Arkadaşlar, videoyu yanlışlıkla kameramanımız durdurdu sağ olsun. Neyse. Bu hareket ediyor. Arkadaşlar, ona bakarsam bir şey olmaz diye düşünüyorum. Aa! Çok karanlık. Var ya, şu an canavar çıksa önüme onu bile göremem yani. O kadar karanlık arkadaşlar. He, bu arada videonun devamı gelmesine, pardon, videonun devamı gelmesi için ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz zaten. Video like atın, abone olun ve arkadaşlar, son olarak da yorum yapmayı unutmayın. Burada var mı? Burada yok gibi gözüküyor. Kapımızı açalım arkadaşlar.
Ay, o kadar karanlık ki ekrandan görünmüyorum.
Ekranda zaten görünmüyor ki. Yansıma yapıyor yani nedense. Ya aga, yine burada ya. Ha yok lan, o ışıkmış. Evet, ışık. Da bu kendi kendine mi geldi anlamadım ben. Jumpscare geliyor mu? Geliyor mu jumpscare? Gelmedi, devam ki. O jumpscare demek ki sadece bir kere geliyor. Üçgen bekle. Üçgen, üçgen, yıldız, yuvarlak. Ben anlamadım şimdi, buraya mı gireceğiz bunu? Pin kodunu gir. Bekle dur, bekle bekle bekle. Bekleyin. Şöyle arkadaşlar, kopya çekelim biraz. Lan pin kodu diyor bu. Şimdi yıldız 4. Yıldız 4. Şu an sallıyorum biliyor musun? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şurayı saymayalım, 5. Bu yuvarlak 0. Yok. Bu yıldız yok. Üçgen üçgen yıldız yuvarlak ne alaka şimdi? Bu ne oluyor bu? Tekliyor bu. Bu arada kameramanın da yani keyfi benim kadar değil yani. Aha. Üçgen 6. Ne oldu lan burada?
Akın, benim bir tane kalem ve kağıt bulmam gerekiyor.
Hı.
Bekle.
Ben getiriyorum.
Bekle dur, bekle bekle. Tamam sen getir, ben de videoyu çekeyim.
Beni...
Arkadaşlar bakın burada yazıyor. Üçgen 6 diyor arkadaşlar. Akın rastgele bir tane defter versen yeter bana.
Hayır, kırmızı olur mu?
Kırmızı hiç fark etmez var ya. Okuyabileyim yeter.
Tamam.
Bir de kağıt buldun mu?
Zaten burada.
Var mı? Akın. A4 kağıdını vermeyeceksin inşallah. Bekle dur.
Vereceğim.
Bekle bekle dur bekle.
Abi.
A4 kağıdını yuh Akın. Lan biraz bekle dur. Bekle, tut şöyle tut. Tut tut tut. Ben biraz koparayım ben şunu.
Zaten benim. Nereye koyacağız yarısını?
Tekrardan oraya koyacağız. Nereye koyacağız?
Abi yarısını da koymaz. Koymazız ya.
Aa, fotokopi makinesini oraya koyma.
Tamam. Abi dur ben.
Heh, kalemi de ver bana. Arkadaşlar şimdi şurada yazanları not edeceğiz. Heh, ver. Kalemimiz burada. Bekleyin hemen.
Hı, o zaman sıra sende olsun.
Üçgen 6. Üçgen 6 yazdım arkadaşlar buraya. Devam. Devam ki. Çek bakalım Akdo.
Ver bakalım.
Aldım Akdo. Hadi bakalım Akdo. Evet, bunu öğrendik. Üçgen 6'ymış. Devam ki. Lan o ne diyor? Hareket etti. Çek Akın, çek, bir şey falan alın. Otur Akın.
Tamam.
Otur. Tamam. <laughs> Hadi hadi. Ya Akın videoyu çek ama. İçinden geçti videonun. Evet, şakaları falan devam ediyor işte. Jumpscare gelmez burada. Bak, ışıktan korkuyor bunlar. Burada ne yazıyor? Ha, buraya giriyoruz.
Abi orada kafatası mı vardı?
Yıldız 7. Yıldız 7.
Ya. Kiran Yıldız. <laughs>
7. Yıldız 7. Tamam.
Ben burada tuvaletim geldi.
Bakın ne olur 2 dakika bir sabret. Akın sen beni kulağıma söyle.
Yapma ya. Neyse, tamam, git. Tamam. Kameramanlığı tekrardan ben devraldım. Tek elle oynayacağız. Sıkıntı yok. Akın gelene kadar tek el. Akın bak. Sen çok yoruldun değil mi Akın?
Hı.
Şöyle kameramanımızı göstermeyeyim. Göstermiyorum Akın seni. Ona yapıyorum. Akın.
Hı.
Sen yorulduğun için biraz ben devralayım.
Evet.
Arkadaşlar bu arada kameramız aşırı yoruldu. 10 hatırına bir en az bir bu videoya en az bir 10 like gelir. Hadi git Akın, hadi git. Yüzünü göstereceğim böyle, hadi git. Evet tamam, gitti kardeşim. Ben oğlum tek elle yapmak zor zor ya. O ne diyorum lan ben? Diyorum ki tek elle yapmak zor he. Arkadaşlar. Aha. O9 O9 arkadaşlar, O9 bakın. Şuraya. O9 yazdık buraya. Şifrelerimizi buraya yazdık. Evet. Arkadaşlar şöyle idare edin. Kameraman gelene kadar şöyle idare edin arkadaşlar. Yok böyle değil. Heh, böyle. Biliyorum kötü gözüküyor. Ama işte yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ve arkadaşlar kaldığımız yerden aynen devam ediyoruz. Burada kapıyı aç diyormuş lan. Kapı açılıyormuş yani burada. Neyse bunu boş ver. Tamam biz zaten bunu görmüştük arkadaşlar. Biz zaten burayı görmüştük. Hemen gidelim ve şifremizi yazalım. Önüme niye bir şey geldi? Lan bu gitmiyor. Ya arkadaşlar. Lan! Hayır! Lan oyundan attı. Hayır! Ya böyle bir şey olamaz ya. Ya böyle bir şey olamaz ya. Ya öyle bir şey olamaz, hayır ya.
Ya of ya. Ya arkadaşlar. Maalesef. Üf, oyundan attı arkadaşlar. Neyse işte. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ve bye bye. Arkadaşlar bekleyin. Eğer ki şu 3 tane daha oyuncu gelmezse çıkalım. Kapatalım videoyu. Böyle bir şey olamaz ya. Hayır, gerçekten böyle bir şey olamaz arkadaşlar. Gelmiyorlar gibi. Oğlum ne yapalım yani? Ne yapalım? Tek başımıza en azından ilerleyebildik. Açıldı arkadaşlar. Neyse. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Ve bay bay.